Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Sizlerin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açıyorum fincanı. Umarım güzel şeyler çıkar, duymak istediğiniz şeyler çıkar. Bir yol var. Aslında bayağı bir belli bir yere kadar gelmiş ama sonunda yani bir engel var. Hani bir şeyi böyle son raddeye kadar getirirsiniz. Neredeyse artık yani bir sorun çıkmayacak gibidir ama son dakika bir iş bozan bir şey olur da birisi bir oyun bozanlık eder. Buna benzer bir durum yani yaşanmadıysa yaşanacak. Eğer yakın zamanda böyle bir şey yaşanmadıysa. İşi son anda bozan, son anda bir çuval inciri berbat eden bir engelle karşılaşılmış gibi görünüyor ve bunu sanki böyle bir insan bile bile biraz mahsustan sebep olmuş gibi, yani birisi işgüzarlık yapmış gibi görünüyor. Ama böylesi daha iyi olmuş yani, çünkü daha sonra daha büyük şeyler konusunda güvenilebilirmiş bu kişiye. Ya da bir şekilde yani bu yolun kapanması başka yollara vesile oluyor. Burada yani işin içindeki hayrı görmeye çalışın. Burada evet boşa gidecek zamanınız var, emeğiniz var ama siz yine de burada işin içindeki gerçekten hayrı, kendinizin faydasına olan kısmı görmeye çalışın. Bunu görmek için de acele etmeyin. Çünkü bunu biraz zaman gösterebilir. Yani olay tazeyken böyle kendinizi kayba uğramış gibi hissedebilirsiniz burada ama biraz daha zaman geçtikten sonra iyi ki o yolda olmamış, yoksa şimdi ben yaşayacaktım bunları diyeceğiniz bir takım durumlar görebilirsiniz. Evet, kocaman bir A harfi var. İsminde A harfi olan bir şehir, bir ülke, bir kurum, kuruluş olabilir veya çok nüfuslu bir aile olabilir. Yani böyle hani soy isminde vardır A harfi. Ve hani böyle bir kişiyi değil de böyle bir geniş bir ailenin nüfuzundan, itibarından söz ediyorum. Çünkü çok büyük bir A harfi. Dolayısıyla burada böyle tek bir bireyin sahip olamayacağı bir imaj söz konusu. Böyle bir büyüklük söz konusu. Bu tarz bir yerle bir işiniz olacak. Yani buradan fayda göreceksiniz. Sizin ya böyle bir şirkette çalışmaya başlayacaksınız, ya böyle bir şehre ya da ülkeye yerleşeceksiniz. Ya böyle bir aileye gelin ya da damat gideceksiniz veya bu aileyle iş yapacaksınız. Bilemiyorum. Yani burada ama size bu kapı açılıyor ve çok hayırlı. Yani o kadar aydınlık, o kadar nasibiniz var ki bu kapının ardında bu A harfinin. Neyse artık bu. Buraya dahil olduğunuzda bir sürü sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Yani kapının eşiğinde böyle ceketini çıkarır bırakır gibi sıkıntılarınızın büyük bir kısmını, %90'ını üzerinizden çıkarıp bırakıyorsunuz ve hani eşikten geçerken daha böyle bir rahatlama yaşıyorsunuz. Düşünün, geçtikten sonra kim bilir neler yaşayacaksınız. Eli maşalı bir insan var. Böyle bir kapı kulu askeri gibi duruyor. Yüzünde bir maske var. Yani maske şundan hani başkasını temsilen bulunuyor orada. Zaten böyle asker gibi duruşu da. Hani ben filancanın askeriyim yani. Ben elçiyim, bana zeval olmaz. Hani görevini yapıyor, görevi bu. Ama eli maşalı yani. Dolayısıyla mesela bir gardiyan gibi düşünebilirsiniz bunu ya da gerçekten bir asker gibi. Öyle olmak zorunda yani. Başka türlüsü gelmez elinden. Fakat bu maşa da size zarar veriyor yani.
Böyle bir durum var. Size zarar veren bu insan ama kimi temsil ediyorsa, kim adına, ne adına böyle bir tavır takınıyorsa asıl muhatabınızın o olduğunu bilin. Meseleyi orayla çözmeye çalışın yeter. Yoksa yani hani siz çünkü bu kişi niye böyle davranıyor falan gibi hani anlam veremiyorsunuz. Yani bana bir garezi mi var, niye böyle yapıyor falan. Aslında başka bir hesabı var yani öyle davranmak zorunda. Sizinle kişisel bir alakası yok yani size olan tavrının. Stratejik olarak ya da politik olarak böyle davranması emredilmiş ona ya da bir şekilde onun da işi bu yani. Böyle bir durum şimdi bu kişinin sadece yüzündeki maskeyi yani neyi temsilen böyle davranmak zorunda olduğunu, garezinin kişisel olarak size değil de belki sizin bulunduğunuz yere yaptığınız şey olduğunu fark ederseniz burada bu meseleyi aslında çok kolay çözebilirsiniz yani. Evet, siz de bu kişiye takılmayın yani. Maskesine bakın. Eğimli bir köprü var şurada. Bir ayağı daha alçak, böyle yamuk duruyor. Ve siz buradasınız. Yani bu bir kaydırak gibi aslında. Bir köprüden geçeceksiniz, bir durumdan başka bir duruma geçeceksiniz ama o durum zannetmeyin ki sizi yüceltecek. Hatta biraz daha bulunduğunuz seviyeden aşağı düşürecek diyebilirim. Yani bunu da aslında görüyorsunuz yani bu kadar kolay oluşundan. Hani bazen bir şeyler çok kolay olunca yani acaba <laughs> yanlış yolda mıyım diye düşünür ya insan. Yani bu kadar kolaysa hani vardır bunda bir acayiplik falan gibi. Hep böyle her şey zor olmalıymış gibi bir algımız var çünkü. Burada hani sizin de böyle bir fark ettiğiniz bir taraf var yani niye böyle yokuş aşağı gidiyor bu kadar hani yoksa ben rahatlıyorum <laughs> zannedip yani yuvarlanıyor muyum bir yere gibi. Bir ufaktan sezmemiş değilsiniz yani sezmişsiniz ama bile bile de geçiyorsunuz. Bu biraz yapmak zorunda olduğunuz bir şey yani. İnsan bazen bir şey elde etmek için eğilir yani her zaman ağaçtan toplamayız meyveyi değil mi? Bazen de yerden toplarız. Eğilmek gerekir. Bunun bilincindesiniz ve o yüzden burada yüksekliğe, alçaklığa, seviyeye takılmıyorsunuz. Yani amacınızı almak için, ulaşacağınız şeye ulaşmak için bulunduğunuz seviyeden daha aşağı bir seviyede görünmeyi ya da bulunmayı göze almışsınız. O yüzden bu köprüden geçeceksiniz. Ama tabii biraz sıkıntılı bir süreç olduğunu da söyleyebilirim yani. Köprünün alçak olan ayağının ucunda bakın bu taraf rahat beyazken köprünün bu tarafı, bu ayağın bu kısmı daha böyle sıkıntılı, karanlık bir zemin üzerinde yani. O yüzden hani biraz meşakkat çekeceksiniz diyebilirim ama değer mi? Değer yani. Şurada bir yerde ayakta durmuşsunuz böyle ve hani oturur vaziyettesiniz. İnsan böyle otururken sandalyede ayağını arkaya doğru katlar ya, ayak tabanınız yere basmaz da arka tarafınıza doğru çevrilidir. Tam olarak böyle bir pozisyonda oturuyorsunuz ve arkada birisi eğilmiş sizin ayakkabınızın altına sanki bir şey sürüyor yani böyle elinde bir fırça benzeri bir şey. Yani tabanınıza ayağınızı kaydıracak bir şey sürüyor olabilir. Tabanınıza sizi bulunduğunuz yere yapıştıracak bir sakız sürüyor olabilir. Yani Bir şekilde ya sizi bulunduğunuz yerde sabit tutmak, ilerlemenize engel olmak, ya bulunduğunuz yer iyi bir yerse oradan sizi düşürmek, ayağınızı kaydırmak. Buna benzer bir çaba gibi görünüyor ama bu biraz da böyle hani kötülüğünü ister gibi değil de bunun ciddiyetinin bilincinde olmadan yapılan şakalar vardır ya, hani birinin altından sandalyeyi çekersin şaka amaçlı ama kafasının yere gelip de beyin sarsıntısı geçireceğini düşünemezsin, hesap edemezsin. Bunun gibi bir boyutu da var. Yani çünkü arkanızdaki kişi biraz şuursuz görünüyor. Yani böyle yapacağı şeyin size ne kadar zarar vereceğinin farkında değil gibi görünüyor. Biraz kendince eğlenmek, biraz size zarar vermek ve bununla eğlenip gülmek istiyor açıkçası ama yaptığı şey çok büyük tehlikeye neden olabilecek bir şey. Bu şekilde yani etrafınızda böyle eşek şakası yapan ya da lafın sonunun nereye varacağını düşünmeden konuşan, bazen böyle hiç olmadık bir sözüyle, bir patavatsızlığıyla koca koca çamları deviren biri varsa ondan uzak durmaya dikkat edin. Yani özellikle sizin bulunduğunuz pozisyon burada önemliyse, yani bu kişi yüzünden örneğin hani başka insanları kaybedebilirsiniz. Yani olmadık bir şekilde başkalarının yanında sizinle ilgili bir şey söyler mesela. Bunun gibi yani burada ayağınızı kaydıracak şaka yapayım derken sizi tepe taklak edecek bir şey neden olabilir? Sadece biraz zarar vermek isterken çok çok zarar verebilir. Evet, sırtında 2-3 kamyonun alabileceği kadar yük yüklenmiş bir kamyon var. Yani kapasitesinin çok çok üstünde, tonajının çok çok üstünde yüklenmiş bir kamyon. Diyelim ki yani taşıma kapasitesi 3 tonsa bu 7-8 ton yüklenmiş ve böyle bir kamyon en ufak bir virajda devrilir. Şimdi belirli bir konuda başkalarının da alması gereken sorumlulukların büyük çoğunluğunu üstünüze almışsınız. Hani yani sorun yok tamam hani götürüyorum gibi bakıyorsunuz ama yolunuz düz olduğu müddetçe bunları taşıyabilirsiniz. Yani gereğinden fazla aldığınız sorumlulukları biraz böyle virajlı bir yerde, biraz yolunuz eğilip bükülmeye başladığı dönemlerde devrilirsiniz. O yükle birlikte, yani yükü devirmek şöyle dursun, kendiniz de devrilirsiniz. Bu defa normal taşıyacağınız kapasiteyi bile taşıyamaz hale gelirsiniz. Taşıdıklarınızı da heba etmiş olursunuz. O yüzden yani burada nasılsa yapabiliyorum diye, nasılsa şu an hani oldu kaldırabiliyorum diye ağırlık kaldırmıyoruz her gün değil mi? Yani ben de 20 kiloyu kaldırabilirim mesela ama nasılsa kaldırabiliyorum diye 20 kiloyu sırtlanıp yürümüyorum sokakta. Yani böyle bir şey bu yaptığınız. Bir şeyi yapabiliyorsunuz diye yapmak yanlışlığına düşmüşsünüz zannediyorum ve bu sizi yolda bırakabilecek bir şey. Bir gözden geçirin kendinizi. Neyi böyle yapıyorsunuz? Neye bu şekilde yaklaşıyorsunuz? Nasılsa bu kadarını yapabiliyorum diye yapıyorsunuz. Burada kendinize zarar veriyorsunuz. Farkında değilsiniz.
Gençken içki içer ya insanlar, ya ben 4 kadeh içebiliyorum, ben 6 içebiliyorum falan diye. Yani sanki marifetmiş gibi hani nasıl içebiliyorum diye içmek. Buna benzer bir şey var burada yani. Ama gerçekten ciddi bir yük bu. Böyle basit bir şeye benzemiyor yani. Bir konuda kendinize ciddi zarar veriyorsunuz bilmeden. Şimdi birbirine bağlı iki halka var. İki yüzük diyeceğim ben bunlara. Hani nişan yüzükleri böyle bir kurdaleyle bağlanır ya. Şimdi aynı bu şekilde bağlı ama yan yana durmuyorlar. Böyle, böyle duruyorlar yani. Ve üstteki daha büyük bir yüzük, alttaki daha küçük bir yüzük. Şimdi böyle otomatik hepiniz <laughs> üstteki demek ki erkeğin falan daha geniş diyeceksiniz ama hayır. Yani üstteki biraz seviye olarak daha yüksek olduğu için ve daha geniş olduğu için aradaki bir statü farkını, birbirine bu kişilerin çok da denk olmadığını burada anlatmaya çalışıyor bu yüzükler. Şurada size de göstereyim yani burada büyük olan yüzük, şurada küçük olan yüzük ve ip böyle yukarıdan aşağıya salınıyor. Yani evlenecek iki kişi var ya da belki sizin hani belki biriyle aklınızdan geçiriyorsunuz böyle bir evliliği ama acaba gerçekten birbirinize denk misiniz? Değilseniz de aradaki mesafe kapanabilir, göze alınabilir bir mesafe mi? Bunu tekrar gözden geçirin. Çünkü böyle bir eşitsizlik, hani yüzüklerin büyüklüğüne de bakarsanız diğerinin ne kadar eli büyük, ne kadar eli güçlü bu anlamda. Alttaki bu kadar ezilecek demektir. Yani burada birbirine denk olmayan iki insanın burada evlenmesi ikisini de aslında mutsuz edebilir de alttakini daha da çok, yani ezilen zayıf olan tarafı daha da çok yıpratabilir. Böyle bir evlilik görünüyor açıkçası. Baktığında böyle çok beyaz, hayırlı, güzel, mutlu bir olay gibi bu yüzüklere bu şekilde bakılabilir. Evlilik söz konusu olduğunda da zaten genelde böyle bakma eğiliminde oluyor insanlar ama etrafı kapkaranlık. Yani aslında ne kadar böyle iyi görünse de dışı seni içi beni yakar durumu söz konusu olabilir. Böyle bir durum varsa ve siz bir şey yapabiliyorsanız tekrar düşünün. Düşünme şansınız varsa ya da yakın çevrenizde biri ise onu tekrar düşünmeye sevk edebilirsiniz yani. Bir haber alacaksınız. Çok güzel bir haber ve sizin kötü beklediğiniz bir haber. Yani böyle hani asık suratlı biri gelip ya bir şey söyleyeceğim dediğinde kötü bir haber beklersiniz otomatik olarak ama bu kişi yani size o an oyunda oynuyor olabilir veya başka bir şeye canı sıkkın, size vereceği haberden bağımsız bir şekilde olabilir. Yani böyle çamurlu bir zarftan güzel bir haber çıkacak size. Beklemediğiniz, yani siz kötü bir sonuç bekliyorum dediğiniz sınavdan yüksek puan aldınız mı hiç, böyle bir duygu yaşayacaksınız. Kendinizi kötüye hazırlamışsınız, kötü bir beklentiye girmişsiniz ama pozitif gelecek ve çok sevineceksiniz, rahatlayacaksınız. Böyle içiniz sıkılmış yani böyle mideniz yumruk gibi daralmış.
Böyle bir konuda gevşeme, rahatlama yaşayacaksınız. Evet, bir konuyla ilgili 3 önemli nokta var. Yani bir yokuş yol üzerindesiniz ve yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorsunuz. Burada atmanız gereken, yani bu kaygan bir yol gibi düşünün bunu. Böyle toprak ayağınızın altından kayıyormuş gibi, sanki aşağı doğru akıyormuş gibi, siz adım attıkça aşağı doğru adımınız geri geliyormuş gibi bir yol. Ve burada basılabilecek 3 tane sağlam taş var. Yani o taşlara basarak hem çamur olmadan hem kaymadan çıkabilirsiniz. Bu şekilde tıpkı çıktığınız bir yokuş, yani geçtiğiniz, yürüdüğünüz zorlu bir yol, zorlu bir dönemde üzerine basabileceğiniz, sağlam bir şekilde referans alabileceğiniz 3 önemli nokta var. Bu 3 önemli noktayı dayanak alırsanız doğru kararlar verebilirsiniz bu yolla ilgili. Yoksa ayağınız kayar gider. Yaş tahtaya basıp gerçekten bu işin üstesinden gelemezsiniz. Böyle zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Yani işin içinde başka insanlar da var açıkçası. Örneğin yani birine kızıp da hani pire yüzünden yorgan yakmak gibi şeyler yapabilirsiniz burada. O yüzden yapmayın yani. 3 önemli nokta, en önemli 3 nokta neyse onlara göre hareket edin. Başka kişilere göre değil. Evet, size yol gösteren bir haber gelecek. Yani bir şey duyacaksınız ya da bir insanın bir tavrını göreceksiniz. Yani haber dediğim şey bu aslında. Bir olay, bir gelişme, yaşanan bir şey ya da gerçekten aldığınız bir haber. Bu haber size bir yol gösterecek. Bir şey gibi, trafik tabelası gibi bir mahiyeti var bu haberin yani. Bazen hani yolda giderken nereden döneceğini bilemezsin de bir ok işareti çıkar karşına şuradan. O bir haberdir işte yani. Haber verir sana, buradan dön. Bu yaşanan olay da size tıpkı böyle hiç aklınızda olmayan bir yönü gösterecek ama biliyor musunuz? Yani eğer o karşınıza çıkmasaymış siz bambaşka bir yola sapıp gideceğiniz yere de geç kalırdınız. Bir sürü şeyi de kaçırırdınız. Yanlış yollar, yani aklınızdan başka şeyler geçmiş, yanlış yollara güvenmişsiniz. Emareleri görüp de bir takım işaretleri görüp de herhalde bu taraftan, herhalde doğru yapıyorum zannettiğiniz, hatta neredeyse emin olduğunuz şeylerle ilgili öyle bir şey yaşanacak ki burada bazen böyle hani çok güvendiğimiz bir insanın bambaşka bir yüzünü görürüz yani bir tartışma esnasında veya yaşanan bir olaya verdiği tepkiyle. Deriz ki ya iyi ki yani, yoksa hani bunu görmüşüm de yoksa ben bu insana o kadar güveniyordum ki bunun ipiyle ne kuyulara inecektim. Böyle bir durum burada sizin denk geleceğiniz olay bu şekilde yön gösterecek size ve bundan sonra akıllanmış bir şekilde, bakın önemli bu. Hani orasıymış, hani böyle olsun ben de istemezdim, o tarafa gitmek istemezdim ama doğru olan orasıymış diyeceksiniz bu yaşanan olaydan sonra.
Evet, bir sinek var başınızın üstünde, kocaman bir sivrisinek. Bu bir uyarı, bir uyandıran, rahatsız edici bir şey ama yani böyle biraz kulak tırmalayan, biraz can acıtan, can yakan bir şey ama bir o kadar da gerçekten uykuyu açan, uyku nedir? Yani çok derin uykuda da olsanız sizi uyandıran, silkeleyen, kendinize getiren bir şey. Öyle değil mi? Yani bunun yanı sıra verdiği acıya razı olabilirsiniz yani böyle bir çünkü gerçekten derin bir uykudan aynı bu olay gibi, bu haber gibi biliyor musunuz? Bunun da böyle bir etkisi var. Yani sizi uyandıran bir olay yaşayacaksınız. Küçük, sıkıcı, mide bulandırıcı ve biraz can yakıcı bir olay belki. Keşke yaşamasaydım falan diyeceksiniz belki ama sonra da dimdinç bir şekilde, uyanmış bir şekilde diyeceksiniz ki ya iyi ki beni gerçekten uyandırdı. Burada bakın peş peşe iki farklı olay size hakikaten biraz böyle soğuk su etkisi, soğuk duş etkisi yaratacak ve biraz gerçek yüzünü bir şeylerin göreceksiniz ve olmanız gereken yeri göreceksiniz. Olduğunuz yeri değil. Gerçekten nerede olmanız gerektiğini. Hakikaten bu defa böyle idrak edeceksiniz yani yaptığınız yanlışları. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.